İzmir'e gitme iyi.
Çekiyor mu?
Çekiyor sende.
Senin orayı doldur.
İnce biraz sonra tanıtacağım yani.
Aynısını yaptım doktor.
Yalnız bazı zaman nasıl oluyorsa bazı geçer gibi oluyor, herhalde hap ediyor.
on iki ay.
Ya hapı da çok zor gidiyor enişte göstermeyenler. Lan inadına büyük hap ya.
Mesleğinden dolayı.
Ablam hizmete başladı.
Az o oturan yer.
on tane
Ablamın bugün ağır misafirleri olduk yani.
Bir, bir sefer daha.
Allah yemek nasip etsin.
Sefer
Amin.
Allah gidip gelmeyi nasip etsin.
Amin inşallah ablam.
İnşallah buradan şeyler.
Ablam, ablam Umre'ye gidecek artık. O yüzden böyle ziyaretçileri var.
on bir tane say. on bir tane bamya tohumunu suyuna
Kadriye ben de etmedim bamya tohumu. Onu ayaklardan
günde bir kere. Sabah aç yuttuysan
Ortalığı kalabalık.
Hey.
kahvaltıdan sonra yut.
Ot- oturalım o, otur sen.
Her gün yutarım. Unutma. Şöyle bir yere koyalım.
Gel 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 şöyle.
Öyle mi yani? Tamam tamam Salih.
Sehpa ikimizin
Evet, Salih dayım nasılsın? İyi misin?
Sağ ol, teşekkür ederim.
İnşallah.
Abla ben çayları getirivereyim.
Al ki koş kardeşim sen.
Ha kardeşim. Ha kardeşim sen.
Kardeşim sülalesi.
Çakır gözlü kardeşim de.
Allah. Şimdi kofret alan gireyim. Ona unutmuşum kofret olmasını.
<laughs> Abla durdukça güzelleşiyorsun sen ya.
İnşallah kardeşim.
Ha? Vallahi nur şimdiden yüzüne vurmaya başlamış yani.
Bilmiyorum kardeşim, Allah biliyor galiba.
Vallahi. <laughs> Hayırlısıyla gidin gelin inşallah. Az kaldı hemen işte.
Az kaldı.
dört beş gün kaldı.
Gitti maşallah. Anası babası da
Bir daha kayda gideceksin sen.
Ey.
Bir daha kay sefere.
O, o olmasaydı sizin bu ay gideceğim ben size yani.
Daha iyi olurduk beraber.
Tabii canım iyi olacaktı ya.
Pek güzel olacaktı gayda.
Evet abla ama işte nasip olmadı yani.
Nasip olmadı.
Ya adam sıkıştırıyormuş. İlle sen
Yok kabul etmiyorlar.
Dayı kardeşim benim.
<laughs> Da ablam sağ ol inşallah.
Açık daha kat gel.
Niye? Şeker millet yemiyor de anıl o kadar kattım Nurla.
Çaycımız Ülker Hanım bugün.
Çaycı var Ülker.
<laughs>
Tarlada da Ülker'di çaycım.
Azıcık kaynayıversin.
Aynen, aynen kardeşim.
Abla.
Götür kardeşim.
Tamam.
Bunlar da ona bağladılar.
Dayı ablam.
Dayı kardeşim, güzel kardeşim.
Orada dedi şey tutmaz o deden şeyleri gazdırdı, ağaç çakın oğulları dedi.
Allah Allah.
Ha?
Kilometre gidiyor.
Böyle bir sınır koymuş oraya Arabistan.
Ha, Mikat sınırları var. Mikat sınırlarının dışında ölürsen Türkiye'ye gelebiliyorsun. Mikat sınırları içinde ölürsen orada kalıyorsun.
Geldi şu
Bir şey demem yani.
Karının biri de o. Hoca çıkamazsınız demiş. O da demiş kadın ben buraya övmeye geliyorum. Ne diyorsun hoca sen demiş. Varınca da o bir hasta oldu da o karı diyor. Buraya gelesi kadar da hiçbir yere çıkamadı diyor.
Ee, öyle çok.
Öyle hata da konuşan varmış.
Öyle çok. Hani
Ama Rabbim affedecekse burada
Anlayacağım da illa ağzımız durmuyor.
Evet.
Ha.
İlk şeye yazıldık geldik ya Şahin.
He enişte Umre'ye.
O, o gün gece rüyamda yatsıyı da kıldım yattıydım.
Hı hı.
Kadriye değmedim sabahla şeysini. Kabe'yi döndüm o gün gece.
Tavaf ettin.
Ya Rabbim güzel
E enişte işte amelin güzel yani.
İşte.
İstiyorsun gal işten ya o yüzden yani.
İşten istiyor.
Senden yazılıp geldiğimiz gün gece şey rüyamda Kabe'yi
He.
Gitmeden.
döndüm.
Maşallah ne güzel bir rüya yani. Ha.
İşte o da istenmeyince gidilmezmiş.
Dayı sana da nasip etsin Allah.
Herkese inşallah, herkese, herkese.
İnşallah Salih dayı valla. Sizlere de nasip etsin inşallah yani.
Meramgile size de. Siz de gidin Kudret amca buyur Meram.
Enişteyi götüreceği diye ben işte para yok diye çıktı.
İşte eskiden ben de bayağı gidiyordum da şeyde Uhud Dağı'nda koyun bile güttüm.
Allah. Ha, rüyasında.
Rüyanda. Ana
Ha.
Hemen buradan hacıya vardık.
maşallah ya.
Adamın biri dedi orada benim koyunlar var güdemin dedi.
Kapıyı mı abla? İyi. Dondun mu? Ya.
Kapıyı,
Ama
O zaman yakıverelim mi sopayı?
kapıyı kapat.
O zaman ayak dizden saram dur sen.
Kapıyı kapattık.
Ne önemli?
Ben de giderim dedim.
Heh.
düşünde.
He, oradan
Maşallah.
şey dedi, akşam dedi, gün açtı mı çıkaracaksın dedi.
Maşallah Elfiye rüyan güzel. Ablam çaydanlığı getiremezler.
Sabahla gün doğmadan getireceğim koyunlar dedi.
Koyun, meleke.
Uhud Dağı'nda yol gidiyor, dönüyor böyle yolun şeysine sadece diken var, diken yiyor koyunlar da.
Kaynamıştır kardeşim, gay kaynamıştır. Abla bunlar saramayaklarını ha. Örme bu ha. Benim dizler de aynı sen gibi işte ha.
Evet enişte gerçekten de öyle bak ağaç yok. Böyle deve dikeni gibi böyle diken var böyle akasya gibi.
Isıcak tut abla.
Onun dışında ağaç yok yani.
Koyunlar şey yiyor, sabahla şavklandı.
Elini yakar. Hala şey, şey bir havlu vereydim ben.
Hacılar dedim, şimdi şeye geliyorlar, koyunları götüren diyor. Hemen koyunları eltmiş oluyor. Çadırda duruyoruz.
Allah.
Çadıra girdim.
He.
Öbür hacılar diyorlar, ya ne dayanıklı adammış diyorlar.
Allah razı olsun. İyi geldin ülke.
Gece koyun gidiyor, gündüz bizimle ibadet yapıyor diyorlar. Aynı eşleri gibi.
Aydın ya.
Vay be.
Eşleri gibi diyor, gördüm diyor ya adam.
Hiç uyanmamış da adam.
He.
Maşallah.
Sen gitmeden görmüşsün her taraf enişte ya.
Hı, görmüş adam, öğrenmiş.
Ne
He.
Ay, babam sağkan şey ettim.
dayanıklı adam bu demişler.
Hepsinde değmeyen peygamberimizin şeysinde rüyamda. Ve ben epey rüyamda şey ettim Allah.
Allah Allah.
İnşallah kabul etsin
İnşallah kabul etsin.
İnşallah enişte ya.
Yaradan kabul. Cümlemizin kabul etsin.
Amin.
Maşallah.
Buraya da ikimiz gidiyormuşuz. Bundan mı görmüş Nurla?
Ben işte bak yine şeyde oturmaktan sen bana şey diyorum diyorsun da. Bak Sübhanallah ve bihamdihi demenin çok büyük sevabı var.
Onu
Onu bana Meyrem diye verdi, öğrendim gayrı.
ben de diyorum.
Şeyi o
Namaz atlağında.
Subhanallah ve bihamdi, Subhanallah
Sübhanallah ve bihamdihi, Sübhanallah lazim,
Subhanallahil azim.
azim.
estağfurullah desen daha şey.
Yani evden başka kahveye kadar
Sev
Subhanallahi ve bihamdihi
diyorlar yani.
<laughs> İşte kayfayı, kayfaya gireceğine
subhanallahi estağfurullah değil mi?
Subhanallah azim estağfurullah.
bak otur şeyde Bak bir gün yap, her gün gayfaya giremezsin. İnsanda böyle bir his oluyor.
Subhanallah ve bihamdi, Subhanallah ve bihamdi. Bu bir rahmetlik.
Subhanallah be.
Çok sevabı var dedi.
Ben ince Subhanallah ve bihamdi, Subhanallah ve lazım diyorum başka.
Aynen işte böyle deyecek zaten teyze.
O da aynı.
O da aynı. Aynı geliyor.
Subhanallah ve bihamdihi Subhanallahil azim.
Rabbil azim.
Bunlar bir rahmetlik babam kaynattı devirdi öğrendik hep.
O vela la vela kuvvetiyle.
O da çok güzel.
Epey aradıp giderin de bu bugün Meyrem'in kıyına varacağım.
Ve la havle ve la kuvvete
İlla billahi aleyhi nazim.
Ve la la ve la kuvvetiyle ve la havle illa billah aleyhi lazım.
Onu teyze ne var demeyecek.
O benim kafam işte yengiliyor daha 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 da ne
Demek sen onu bilmiyormuşsun öndecen.
Durmadan diyorum bayağı epey olup giderim. Allah'ın
Selam diye bulup giderler.
Selam diye ben buldular acını.
Bulamazlar da.
Ki?
Ama Tener vurdu, Tener öldürdü dediler.
Tam açıklasın diye acık ara sıra da bulurlar.
Ben iyice biz şey yapıyoruz. Son zaman geldim.
Müge'nin yanında diyorlar herhalde, ben bakmıyorum.
İlla billah.
Şey kardeşim, Didem Hanım'a bakıyoruz da. Böyle çıkardılar herhalde şey Tener öldürdü diyorlar.
Çoban
Çoban görmüş.
Öyle mi?
Çoban görmüş.
Okutmuşlar diyor. Kokusunu
bir, yok birkaç yerde çoban.
Selendili bir oğlan öldürmüşler yirmi dokuz yaşında.
Onlar da söylemişler.
Ası vermişler çamur.
Allah.
Çoban ondan Görmüş onu.
Bir evin bir oğluymuş.
İhbar yapan da oluyor.
Allah'ım sabır
Ay kardeşim.
Şeye,
Cuma günü gitmezsen cuma günü çek bizi.
Abla gideceğiz abla da.
Gideceğiniz mi? İyi o zaman.
Çünkü orada hazırlık yapmamız lazım.
İyi kardeşim.
Yörüğün adı derler ya. Ben o
Ha iyi. Teyzem geçilen diz diyoruz. Bizim bahçenin yanına yayılıyorlar.
Neye de diyorum?
İnternette.
Senin senin geçileri herkes görüyor. Seni herkes tanıyor artık yani. Fatma anne, Fatma anne diye dünya tanıyor seni yani. Şimdi sen gitsen Uşak'ta ya da İzmir'de hemen Fatma anne diye yanına gelirler yani.
Bir ay
Ha döndü ablam anladı ve ne ettin abla?
Ya ben görmedim. Simav'a Eynal'a götürdü Mehmet bizi.
He.
Bir karıyla bir adam öyle koşup geliyor.
He.
Daha bak anam dedi. Abu dedim oğlum onlar ne edecek? Ben dedim bir cezam neyim var ki Kadir'e dedim.
İçeri gidiyor.
Balıkesir şeyden Bursa'dan geldik diyorlar. Sen takipçiniziz biz diyorlar.
He.
Allah'ın nereye ne varsa ben hemen geliyorlar kıyma.
Evet.
Geliyorlar sağ olsunlar.
Tanıyorlar ya.
Oraya gidenler.
Hepsi sana, sizlere selam söylüyorlar hepsi yani.
O patikleri anlıyorlar bize diye
He.
Ben de eskiden bakmıyordum.
Çok büyük değilse. Onun Tamam.
Bu kare şey ama Yani iki buçuk ay oldu dediler geçen.
Şahin yoruldu.
Ben yorgun değilim Ramazan abi.
Töngü töngü götürüyor motoru.
Bak
Motor sürmedi ki Şahin.
ben motor sürmedim.
Ziya sürdü.
Şahin dibinde diken.
E, çaba motorundan sürmüş ha evi.
Ben sadece kenarları aldım.
Aa.
Şey,
Kenarlar.
Çapa motoruyla nereye sürdü biliyor musun?
ağaçların diplerine yanaşmadı ya. Ha.
Sade balkonun dibinde öyle geldi gitti. Geldi gitti.
Ya bu ev içi kadar toplasan bu ev içi kadar yok.
Bu ev ikinci kadar yoktur.
Ya ben çaba motorunu ben süren yelemi dön iki günde olan, üç günde olan bir tarlaydı.
He.
O hayır sürmedi.
Ha, bir yanına acıdı bir hanım.
Motor vallahi iki senedir yatıyor avluda.
Ne iki senedir, kaç senedir.
Sen hiç sürdün mü eskiden şey?
Önden yeni alınca sürdü de kalpten
Sürdüm ya önceden çok sürdüm ben ya.
Sürdün mü? He.
rahatsız bu ya hanım.
Bak şimdi senin o motoru zorlamaman lazım.
Tabii.
Tabii.
Sen de kalp rahatsızlığı
Kalbin ağır çalışıyor.
Ağır
olduğu için yani.
Tamam mı?
çalışıyor kalbi.
He.
Şahin'in bir rahatsızlığı yok hani var beyninde tümör var ama hani o anda aktif değil. İyi çok şükür ben ona rağmen düpedüz tarlamız bak.
Hmm, şey.
Tabii bizim tarla düz.
Akşam bu kadar sürsek, sabah bu kadar sürsek oluruz ama ben, biz bile sürmedik, e, Ziya'ya sürdük.
Ziya'ya sürdürdüm bak yani.
Tabii
Ha.
Bu dünyada ölüm var.
iyi ya.
Parayı niye kazanıyoruz?
Öyle öyle tabii.
Harcayacağız diye.
Ben
Boş ver.
E şey Veysel'i sürdürüyorum ben kalan.
sürmedim. Veysel'e sürdürttürüyoruz.
Tarla sürdüğün o
En doğrusunu yapıyorsun yani. Ha.
Kaç para dedi veriyoruz ya.
kaç para? Borcum şu para.
Tamam.
Al paranı.
Ha, Veysel temiz sürüyor bak.
Hmm, temiz sürüyor.
Sürüyor.
Ziya da çok güzel sürdü.
Ziya da çok güzel sürdü gerçekten yani.
Ziya bir emekle sürüyor. Bir güzel sürüyor bak.
Fidanların arasına tek tek girdi böyle.
Tek tek böyle fidanların arasına geri geri gidiyor. Ta dibinden alıyor.
Hı.
Sizin faydan çok güzel.
Bir de çapaladı.
Çapa motoru, çapası mı var onun arkada?
Diyorlar ona düzgün.
Önce üçlü pulluğundan devirdi.
Hmm.
Sonra da o biz bak
Çapayla düzledi yani.
Çapa, çapayla sürgülemiş gibi yapıyor.
Ha.
biz tarlayı temizlemiyoruz. Domates dallarını, mısırları hiçbir şey temizlemiyoruz. Olduğu gibi çörünle çöpünle önce bir devittiriyoruz.
Ne etti onlar o?
Sonra çapalıyor. Kıydı kıydı şeyle çapayla.
Kıydı hep şey saman gibi oldu.
Göğürleri
Dümdüz oldu gördünüz ya.
Şöyle şöyle kıydı.
Ha,
Hı.
dalları ondan gübre yerine geçiyor.
He.
Onlar gübre.
Yeşil gübre.
ha.
Fadime abla şimdi temizliyorlar tertemiz çapa motoruyla sürüyorlar. Biz de hayır pulluğuyla devittiriyoruz.
Ya ben buna dedim benim kocaman lan. Ben de domatesleri yolcu edeceğim.
Daha, daha temizleyeceğiz da dallarını.
Ya gitme diyorum bak yat dinlen.
Temizlemiyoruz biz.
Biz temizlemiyoruz.
İndi'den geldik mi temizle.
Biz elimizi değmiyoruz.
Kabakları bile sökmedik. Öylece kaldı. Her şey mısırlar bile.
Bak hiçbir tane bir şey alıp da buraya yığıp yakmayız, temizlemeyiz.
He.
Onu motor deviriyor, pulluğa dolanıyor kabak kökleri. Şahin adından çıkar veriyor ya da Ziya iniyor, çıkarıyor sağ olsun Allah razı olsun. Sonra öyle sürüyor, deviriyor ya gidiyor evine, çapayı getiriyor, önü çapa arkası.
Hmm. Öyle onu da kırıkları koyuyor.
Onu o çapa onları kesiyor böyle toprağın altında kalıyor ya.
O hile yapmıyor. O güzel,
O toprağın altında ne
Hı.
güzel şey sürüyor.
oluyor? Çürüyor onlar, çürüyor böyle paf paf çürüyor.
Tabii çürüyor. Te, ters gibi oluyor.
Vitamin oluyor tarlaya yani.
Ben odun getiriyorum ülke dalını molunu sarıyor adam.
Gübre oluyor. Ha.
Sarıyor.
Odun da sarıyor.
Yok yok Ziya'nın işi temiz.
Si.
Çok güzel.
Ben Ziya'nın işini çok beğeniyorum.
He, evet.
Tabii güzel yapıyor ya.
Gavur deresinden getirttik geçen sene.
O da onun şeyini getirdi.
Yola, yola indik. İyi tutun dedi. Sıkı tutun.
İyi tutunun dedi.
He.
Çünkü taşlı ya hoptuk hop.
Burada dedi ağır gitmek yok dedi.
Ah, hızlanacak yol inince
He.
Vallahi uçak gibi gidiyor uçak.
gari. İyi hızlandı, tır çabuk
Tabii.
Hemen
geldik.
Bir şeyin evinin yanına, koca amcanın evinin yanına geldik.
Tabii pirit ya hala.
Çalısını olundan devirdi.
Devirdi gitti, gitti hemen.
Ben hemen gideyim dedim. Git, gitsem dedim.
Evet.
Ha, sonra gölü verdi.
Sabah arası çalıları çekeceğiz, odunları şey edeceğiz de evin önünde kıydıracağız.
Kim kıydı?
Ben Ziya koydu da.
Niyazi kıydık yani.
Kıydı öyle takoz etti mi?
Etti etti.
Etti.
İşi temiz.
Etti etti.
Başladı mı ediyor.
Bir şey dudu, dudu halı mıdır, çul mudur?
Hı.
Yıkamış benim odunların üstüne çalmış lan dedim.
Ben pazar
<laughs>
Dudu dedim. Ben onları çekeceğim, odunları, çalıları serme ora dedim. Ben dolaştım vardım, daha da serme başladı. Ben bir kıyıdan daha serme başlıyor.
<laughs> Ne suyu?
Ya dedim serme, ben bunu çekeceğim dedim.
Ha.
Bu kaçak dedim burada.
Ha. Bir şey soracağım sana Ramazan amca, siz ikinize de. Odunu, meşe odunu kesiyoruz ya.
Hı.
Açıya kodun mu diyorlar, çabuk çürü, damda olursa uzun dayanır diyorlar.
tabii.
Güneş görmezse,
Hı,
Biz
doğru mu?
tabii.
vallahi dama koyuyoruz biz.
Islanmadı mı kaç sene durur.
Bak ıslanmazsa ta öyle çelik gibi buskuru
Hı.
Hı, tabii.
durmuş ama ıslanığı güneş görürse paflarmış, çok hızlı çürürmüş.
Hı, kışa bile
Evet.
Fatman öyle dedi.
çıltak
Biz avluya koyuyoruz.
Ben de oraya koyacaksın işte odunlarını.
Tamam.
Biz avluya koyuyoruz.
Nereye koyacaksın sen?
Ha.
Bizde pirketler var ya. O pirketlerle Yakup askere gittikten sonra ülkelerine geleceğiz. O pirketleri ördüreceğiz. Üstüne de çatı yapacağız. Odunluk yapacağız orayı yani.
Şöyle telaşımız var ya, bebek
Tabii o.
Ha.
mevlidimiz var. Askerimizi uğurladıktan sonra bir ara bir boşlukta gelen de diyoruz.
Hı hı.
Bir usta bulan o
Tabii.
Asker kim gidecek asker?
pirketleri yaptıralım.
Yakup askere gidecek.
Yakup askere gidiyor gayi.
Ha, gidiyormuş bunu söyledi.
Allah kavuştursun ya.
Hı.
İnşallah belasız kazasız gitsin gelsin ya.
İnşallah.
İnşallah sağ salim kuzum
İnşallah.
İnşallah.
gitsin gelsin.
Gitsin gelsin inşallah yani.
Ee, öyle işte yani asker gidecek mecbur hani de, vatanı koruyacaklar.
Yengisine diyorsun, bunun yeri var güreşte Kavaklı yanında.
Öyle.
Ha.
Bir sefer getirdim oradan odunu. Hiç daha gitmedim. Duruyor mu, kesiyorlar mı diye.
Getirttiremiyoruz ya. Duruyor dursun.
Siz de e, Kavaklı yandı biraz uzak, o kuşu yandan dolaşıyor motor değil mi? O yandan dolaşıyor.
Şey, bizim düzlükte hemen.
Şeyden iniyor o. Kaya yoldan iniyor.
Muammer Gası, Muammer
O yoldan iniyor mu?
İniyor oradan.
Gası'nın damı var yana. O gide onun düzlüğünde böyle
Ha, biliyorum.
Onun motorunun tekerleri enli teker.
kaştan yanında hala.
Ön tarafları, arkalar onlar enli.
O ötede değil. Damladan yanında değil. Muammer Gası'nın denginde böyle.
Oradan diyor, kestirem çalısını, odununu ne alıya getirtirem gidişeceğim diyor.
Ha. Sen getirip durma eşeğinle. İşte öyle getirttirin, rahat edersin.
Bu yıl getirem de yeni sene o getirir.
Yengisine getirem diyor.
Böyle eşeğiyle her gün gide gide zorla gidip geliyoruz yani.
Bu sene bayağı da çektik.
Şimdi.
Siz bir motor yıktırın.
Bu gidemiyor. Ben acık otur otura, acık beklemiyorum. Bunu sarıp geliyorum.
Ben bunda da böyle giden de yavaş yavaş Ben gidip geliyorum.
Değişik varıyor, varıyorsun, yetişiyorsun.
Emme bak şimdi bak Ramazan amca senin kalbin ağır çalışıyor diye kadın rahat olabilir mi evde?
Tabii.
Ben olamam. Ben Şahin ne kadar sağlam kendi biliyor. Uykusu kanasıya kadar yatağa işte yüzü. Sabah ben beşte dörtte kalkarım kaldırmam.
Lan bu erken kalkıyor Allah'ın aşkına beni.
Ha, kaldırmam hiç.
Bak ülkede kalkıyor.
İlk orada kalkıyor.
Ben de kalkıyorum ya.
Lambayı da yakıyor, diyen de uyuyor.
Sen, sen ayrı tutuyordur bizim bir evin içinde
Tangır tangır.
Ben e, kapatıyorum burada yatıyoruz biz ön önde.
ya.
Ben arkaya iş yapmaya gidiyorum.
Tabii o zaman o rahat
Ha.
Ha.
uyuyordur biz.
Ama sizin de aynı evde olunca
Bizim aynı evde aynıydı sopa şey.
Ee, yat diyorsun sen, ben bunu kalk demiyorum da kendi
Ben de yattı, yatılı biliyor mu?
elhamdülillah çok şükür.
Tangır tungur, tangır tungur ötürüyor.
iyi yaşa. Keşke bana da bir işi tutan olsa da ben yatsam hani.
Yok ben hani işi olmasa da kalkıyorum.
E sen yat da ben tutarım karı.
<laughs> Bak
<laughs>
Ağrıdan uyumuyor ya, belimin ağrısını uyumuyorum sabaha karşı oldu.
Ramazan amca da sana yardımcı oluyor.
Ulan diyor, o da kalk, kalkamıyor hani. İyi yaşa. Gidelim gari bize müsaade.
Gidersiniz, gidersiniz oturun.
Giden varan, giden varan.
İşte ben dedim soracağım sorular var. Buyur Ramazan amcaya. Dutu, dut aşılanır mı sorayım. Peki dudu ilkbaharda mı aşılayacağız biraz sonra mı?
Dudu Nisan'ın.
Nisan'ın dördü, şey, Nisan'ın beşinde ne atı aşlanıyor. Böyle
Hmm.
Hmm.
kalemi kestiğin zaman bembeyaz süt gibi süt çıkıyor, su çıkıyor.
Nisan. Nisan'da.
O zaman aşılayacak.
Hmm. Nisan ayında.
Süt çıkmazsa aşılamayacak.
Hmm.
He.
Kalem alırken böyle kestiğin yerden süt çıktı mı o zaman aşılayacak.
Su yürüsün mü?
Hı?
Su yürüsün mü ağaca?
Versin
Yürüyecek tabii.
Tabii.
Hmm, tamam.
Nisan başlayın.
Şey, e, aktut da mı aynı?
Aktut da aynı, karadut da aynı.
Ama şeyleri fişneler, kirazları biraz erken aşılıyoruz değil mi Ramazan amca?
Onları Mart
Kiraz da ondan Mart'ta aşılanıyor. Fişne kiraz Mart'ta.
Hmm. İzmir'de Şubat'ta, köyde Mart'ta.
Hmm.
Mart'ta. Mart girdi, Mart
Aşıl
Mart'ın eskiden zabit vardı.
dokuzunda. Dokuz başlıyor.
Rahmetli oldu. Mart dokuzunda aşıladı o aşıyı. Mart,
Mart dokuzunda.
Mart'ın dokuzunda.
Mart'ın dokuzunda.
Bak bunları iyi bilelim. Biz bir sene aşıladık, don aldı.
He.
Erken aşıladık. Bizim aşıları don aldı.
Evet. Evet.
Bir sene aşıladık. Geç kaldı, tutmadı. Geçen sene Allah razı olsun Ayşe ablanın kocası, Karaşah'ın Ayşe var ya K L'de.
Hmm.
Onun kocası aşılayıverdi.
Hmm.
Dört, üç aşı. Üçü de tuttu.
İyi maşallah.
Çok şükür. Ama
Gece gazı sardı, çamurladı.
İkisi şey etmişler sana.
Ben o beşini sarıyorsa ben ikisini ancak sarıyorum o şeydeyse.
ha, ama bir de özenecek, hava almayacak.
Tabii canım.
Bu şey var ya Ali amcanın gası, Karagöze Ali amcanın.
İyice sıvayacaksın çamurla yani. Hmm.
İyi abi aşı aşılıyor.
Bak görüyorum.
Ben hiç öyle aşı aşılayan görmedim. Tertipli böyle nasıl güzel aşılıyor nasıl. Bir tane sapmadı. Burada aşıladı yedi sekiz tane. Hepsi tutmuş böyle koca koca oldu. Kadın bir güzel aşılıyor.
Görüyor musun?
Ya özenle o aralarını çamurlarını sıvıyor, laylonla sarıyor,
Hı.
Bak
ağlıyor.
Bu da, bu da bir
aşı, bu aşı Ben işi ederim, bunun arasından da alırım ipi.
Hı.
Ha, bu da
Bir de bir de geri
He, o önemli.
bu da güzel sarıyor da.
çelerin, bir de geri böyle alırım.
Böyle tutuyor bunun aşı.
Ondan sonra kaynamın etrafından öyle dolaştıra dolaştıra öyle sararım aşıyı.
Bunun aşılar da tutuyor öyle ya.
Hı.
Güzel aşılıyordu da.
Aşıyı güzel aşılayacağım. Hava mı olacak?
Evet. Bir de bizim erik diktik biz. Pazardan o zaman ev yaptığımızda aldık. üç sene, dört senelik erik. Şura gibi büyüdü bak bu kadar. Bir tane erik vermiyor. Pazardan can eriği diye aldık. Onu biz aşılasak olur mu?
<laughs>
Vallahi onu.
Neye güldün Ramazan amca?
Bazen aşı diye ona inanmayacağım hiç.
Ha, onu kandırıyorlar.
Ha, kandırıyorlar.
Bir sene ben Pazarköy'den kiraz.
He.
Kandırıyorlar.
Aşı mı bu dedim, aşı dedi. Hem de Apollon dedi.
Bak.
Orada dağlara diktim. Kirazlar koca koca kiraz oldu. Meyve gelmiyor.
<laughs>
O da kırk gün kirazı, nohut gibi gibi.
He.
Hemen onu ertesini bir aşladım.
Hmm.
Apollon'a koca koca kirazlar oldu. Böyle o kadar kirazım oldu.
Bunlar yalan konuşuyorlar şey, pazarcılar.
Can eriği demiş ama erik ne eriğiyse
Yani
Ne oldu belli değil.
yaprakları minik minik böyle nasıl bir tuhaf tüylü gibi yaprağı. Ta şuram kolum gibi oldu. Bir tane daha ne çiçek açtı ne erik veriyor. Bizim İzmir'de diktik o kadar.
delcesi o, delce, delce o.
Delici erikmiş.
Ne ettiniz onları?
Aşılayacağız onu.
İşte ha bu sene olur duruyor. Ha sene olur duruyor. Olacağı yok gol gibi oldu dedim.
Aşlaya göre adını bu sana.
E bu sene aşılayan ga can eriği var mı bildiğin yerde iyi can
Aşılayam galiba.
Onu ben,
eriği?
Var bizim de.
onu ben yarma yapmam.
Evin önünde de var canım bizim.
Yarma yapmam ben onu, onu
Bak nasıl oldu.
He.
böyle kestin mi?
Eski köyde de var.
He.
Kılavuz yapıyorum ben onu çomaktan.
Hı.
Orada sokuyorsun. Onun arasına da dedikleri böyle çekersin. Kestin tarafı iç tarafına getirirsin. Kabuklu yanında dışına gelir.
Allah sayederse onu aşılayam Ramazan abi.
Bir gün getirem seni, yemeğini de verem bizim şeyi aşılasın.
Üç tane, üç tane, üç tane, dört tane kalemi soktum mu onu ben tek kestim yeri çamurluyorum.
Evet.
Etrafını çamurluyorum. Bir sardım mı hayatta sapmaz.
Can eriğini aşılayam ya. Kız hindiye
Canım.
Aşlayıveren ben bunu.
çocuklar can eriği yiyeceği diye.
Bizim evin önünde var Caner'i de.
Çiçek de açmıyor. Bir tane de çiçek.
Eski, eski köyde var Caner'i.
<laughs>
Koca taşın
İlk sene belledim kötü olduğunu yaprağından. Yok iyidir belki farklıdır seneye. O sene dur seneye dört sene geçti.
Koca taşın koyunda kadar çok dedi Ramazan.
Hı.
Ama evin önünde ben delcemi aşladık. Ne ettik?
Oh.
Damusiye çıktı.
Oh, eriği olmadı.
Ne çiçeği oluyor, ne eriği oluyor.
Onu kesti de
<laughs>
Geçen sene aşladım.
aşladı o.
Üç kafa. İnci kocaman erik oldu. Bakalım bu sene olur herhalde Allah'ın izniyle.
Veri. Ha.
Oğlum.
Evin yanında da can eriği iyi oluyor Fadime abla.
Evi.
Gir çık birer tane ekşi ekşi at ağzına değil mi?
Ee,
Benim caneri bak çok tatlıdır bak.
Kütür kütür.
Fadime çok seviyor Caner'i.
Hmm.
Hiç eşi mişi değildir. Mıstık'ın oğlun vardır bak. Da, fırının önünde o eşili.
Az may, az mayuşlu.
O mayuşlu, benimki hiç hayatta mayuşlu değil.
Hmm. Nereden aldın sen o erikleri?
Ben Yonçköy'den
Bununkundan alalım.
Tamam.
Onun yerine bostan ektik.
Baharda. Hı.
Fidanların diplerine ne çapalıyordum. Böyle bostanları çapaladım. Fidanların diplerinde azıcık yoruktum böyle bir dedim. Çamın dibine doğru gezen yerim. Öyle gidiyordum böyle gözüme bir çarptı iki tane ceneri. Yaprakları erik böyle.
Koca koca oluyor.
Ya.
Ben dedim bakalım bu ne eriği bakalım dedim.
Vay be.
Birini aldım bir yedim çatır çutur supsulu. Tas.
Tabii ya.
Ha. Ha işte benim aradığım erik.
Heh. Papaz eriği galiba o işte.
Papaz eriği galiba.
Gerçek hakiki yani.
Bana da getiriverdi.
Ondan sonra hemen bunu dedim geçen
Hmm. Yerini belleyen.
bir, ona gittim hüsüsü kalem aldım geldim.
Başladı.
Evimin aşladım.
Hmm.
Bir de eski köyde vardı yolun kıyında böyle daire onu da aşladım.
Da iyi.
O da kocaman her sene yolunda erik.
Tamam.
Taşın kıyında var eski çok güzel. Bu yıl var mı diye çamurda Maraş'a gelince bağlar çamurda bak bakmışlar da yoktu bu yıl hani.
Millet ye ye orayı tüketemiyor bile.
Hmm.
Ben oralardaydım. Erik de var mı diye bakın. Yok yok diyorlar biz baktık.
<laughs>
O çamur demişler.
Ha.
Yok yok baktık biz diyorlar.
Ben yiyin diyorum ya onlara.
Evet.
Şimdi komşu komşunun yer doyasıya kadar yeme.
Şimdi kardeşim olsun yalvarma bak.
Ye- yerde hani toplamaz yani değil mi?
Tabii canım.
Toplanmamalı ama yenmeli, az az yenilir yani.
Vallahi bilmiyorum.
Yalvarma kardeşim olsun, evlatım olsun.
Yiyorlar da yiyoruz da. Yiyoruz. Yem diyoruz zaten onları.
Benim veyvam yenecek veyvamdan yen. Yen için. Ben de sizin veyvanızdan yenecek oldum ben yerin.
Ondan bir şey sordum da bu.
Vardım valla ben gördüm yalvar.
Ben, ben aman da.
Ramazan amca gel çay pişiriverin.
Ben aman da bu
Maşallah.
Gel yemek ye. Adamlar beni vallahi billahi bir şey etmeyecek şey. Üçünün de ondan Allah vermiş çocuk.
Hı.
Üç tane çocuk vermiş Allah. O karıdan.
Gedizliymiş o ya.
Hmm.
Bire bire kocaları, kocası bire bire hepsinin üstüne geçiştirmiş çocukları.
Hmm.
Cenab-ı Allah ilkinde de olmaz da sonraki evlendiğinden Allah verir.
Topal adammış, topal adamın üç tane gası varmış işte Ramazan'ın anlattığı.
Veri.
Gedizliymiş. Kakışlı yengem diye bir tane.
Hmm.
O topal adam
İki hanımından çocuk olmuyor ama ilk hanımından olmuyor.
üç. İkinci ondan
İkinciden de olmuyor.
İkinciden de olmuyor.
da olmuyor, üçüncüden oluyor.
Ama şey karılar evde duruyor değil mi kadınlar?
Duruyor,
Duruyor. Üçüncü
Hı.
durmuş.
karıdan olmuş üç tane çocuk.
Yengem misafir olmuş da gedizliymiş o Ramazan'ın anlattığı işte. O üçüncü karıdan ilk olanı öndenkine veriyor. Bir daha oluyor, ona veriyor. Ta sonuncunu kendi alıyor hani. Yengem öyle diyor.
Son gelen hanım üç tane çocuk doğuruyor.
Üçünü de ha.
Hmm.
İlk olan çocuğunu ilk adamın ilk hanımına veriyor.
İlki, ilkine veriyor. Bir.
İkinci olanı ikinci hanıma veriyor.
Ha.
Üçüncü olanı kendi alıyor.
Ta son.
Üçüne de üstlerine geçiriyorlar değil mi?
Kendi.
Üstüne üstüne kurtarmış.
Hı, öyleymiş.
Şuna bak ya.
Oy.
Nasıl bir İşi teslimiyet.
Öyleymiş.
Vallahi ya.
Her kadın, her kadın onu istemez evlendiğini.
Öyleydi yengem. Evine misafir olmuşlar da topal adamın üç tane gası vardı hanım.
Çocuk olmuyor diye evlenmiş.
Hmm.
Ee, ama onun doğmamış. Onun doğmamış Allah'ın işine.
Evlendiriyor. Ondan sonra iki çocuk mu ne?
Allah Allah, nasıl bir sabır ablam nasıl?
İki çocuk mu ne oluyor? Birini üstüne geçir diyor, birini kendi üstüne geçir diyor.
O gası olmayınca evlendirmiş o kermetçi.
Alıveriyor karını. Çocukları var.
Senin çocuğun olmayınca Şahin'i evlendiriyorsun, evlendiriyorsun Şahin hanı.
Yok ben evlendirmem. Sen evlendirir misin?
E, ne edeceksin çocuğum olmayınca öyle evlen.
Evlen,
Ben yok yok.
Mecbur
evlendirme var.
<laughs> Yok ben ne bileyim.
evlendireceksin. Buna isteyiver gelir. <laughs> Ha.
Sen arayı verirsin. Çocuğun olmamış olsa sen evere miydin?
Tabii bulundum everdim, niye vermeyeceğim?
Sen de o evde dururdun.
Durdum öyle durdurlarsa.
E bunu evde durdurduk. Biz ondan dağa giderdik.
Gezerdin.
Odun.
<laughs>
Heh, odun çekerdik.
Ha.
Mal güderdik.
Hay Allah'ım yarabbim.
Bu evde yemek yapardı, ev işini.
Bilmiyorum Allah.
Fadime yenge rahat işte duruldu değil mi?
He.
Evet.
Bu ağa olurdu bu
Evin işi daha zor.
Tabii.
evde ağa.
Aha.
Bu buyurun.
Bu hanım ağa olurdu, siz de dağa gider.
<clears throat> Bu buyurdu işi, şeyi biz tutardık.
Bilmiyorum galiba. Cenab-ı Allah verdi, bir sürü çocuğu oldu da.
Fadime abla gerçekten soruyorum. Çocuk olmamış olaydı senin evlendirir miydin bile bile?
Ya ne olacak, evlensin ya, niye evlendirmeyeceğim?
Ay ben yok yok. Mümkün değil, imkansız bir şey.
Ha, ha, ben evlendirdim de kendim
Yapamazdım. Katlanamam.
Ya şimdi ülke
şey dedim, isteyiverdim hem.
Kendin isterdin.
çocuk
Ana.
Maşallah.
çocuk olmaydı şey yapmayın.
Ne olacak?
Cenab-ı Allah dokuza kadar demiş.
Hem farz hem sünnet oldu.
Farz sünnetmiş. Onuncu haram etmiş. Peygamberimiz haram olsun. Onuncuya haram etmiş. Kendi kendine haram olsun demiş. Onuncu demiş.
Şimdi şeyden çıktık ya hani Gedizli e, Emine Nine, Hüseyin, Hüseyin Çavuş amcanın karısı onu hep anlatırdı.
Hmm. Hmm. Ye, yengem deyiverdi ya.
Ha, misafir olduğu evde adam ayağı sakatmış.
Tabii. Topal adam da diyor hanım. Ha, üç tane gası vardı.
Ha, ilk karısı evlenmiş, çocuğu olmamış, o evde durmuş. Gönüllü ikinci yal vermiş karısı.
İkincisi.